Buraya. Ya ben şunu yapardım. Milli Eğitim Bakanı'na bunu söylerdim. Şöyle şunu koparırdım. Varsa bir imkanımız şuna ilave edecek bir kişi dahi olsa, beş bin kişi dahi olsa biz bu gayret içerisinde olacağımın sözünü veriyorum. Yani bu e, mücadeleyi verelim, bu akşam verelim, yarın verelim. Hiç sorun değil bak size açık söyleyeyim ama
Yani bize açık adres de verebilirsiniz. Milli Eğitimde tıkanma var dediğiniz zaman biz bu tepkileri, arkadaşlarımın bu tepkilerini Milli Eğitim Bakanlığı'na karşı yönlendirirler.
şimdi doğru şimdi öyle, öyle bir şey de yok yani.
Evet. Evet.
Şimdi yani Nabi Bey arkadaşımız, abimiz, hocamız yani çıkıp engelli istihdam etmeyeyim diye öyle bir şeysi yok ki ya, bu, bu hükümet politikası bu. Çok sayıda çok yok.
Ama işte bürokratları bazı engeller koyuyorlar, onu kırmak gerekiyor yani.
Ya işte biz, e, siz şimdi bir şey söylediniz bak, bin tane öğretmen var dediniz engelli.
Biliyoruz bazı şeyler orada. Evet, evet.
Doğru mu? Ben yanlış anlamadım değil mi?
Evet. Bine yakın engelli e, öğretmen adayı.
He. Ya şimdi buna, ya buna bir buna bir çare bulabiliriz mesela. Buna dönük bir çare bulabiliriz. Belli sayıda öğretmen arkadaşlarımızın istihdamını sağlarken belli sayıda da işte diğer alanlarda lise mezunu olarak istihdamı konusunda e, kaydırma imkanımız olursa onu zorlayalım. E, diğer bakanlıklarla ilgili de biz hangilerinde e, düşük bir e, yaklaşım varsa onları da zorlayacağımızı bilin yani.
Hızlı yapmamız lazım.
Ama siz burada böyle zaten dezavantajlı bir, bir sürü sorun varken bir de bu şekilde bir e, durum bence ne siz hak ediyorsunuz ne biz hak ediyoruz.
Arkadaşlarımız. Evet, evet. Tabii çok sıkıntılı.
Açık söyleyeyim.
Bestami, söyleyeceğim var mı?
Söyle Bestami.
Şimdi Sayın Bakanım, diyeceğim var. İşte düşüne düşüne nasıl oluyor? Şunları aldatmaya çalışanlar. Şimdi biz ülke olarak dünyaya resmen res çekiyoruz. Medyadan izlediğimiz kadarıyla. Yani bizler kendi kurumumuza söz mü geçirmiyoruz Sayın Bakanım? Ben bunu anlamıyorum. Sayın Başbakanımızın sadece bir tek kelimesi bu işi bitirecek kapasiteye sahip. Bizler neden bu durumdayız?
Ya Bestami az önce söyledim ya, yirmi beş bin kadroyu da alsak doksan bin kişi yine işsiz, aynı şey söyleyeceksiniz yani.
Sayın Bakanım, biz yirmi beş bin kad biz yirmi beş bin kadroyu istemiyoruz. Bize sadece bu sınav açıldı. İki defa alım yapılacak.
Tamam.
Bundan eminiz biz.
Tamam. Yok, üç defa yapamayız mı?
Biz bir defa şimdi iki defa, üç defa olmuyor.
Altı ayda bir yapalım. Yaparız. Yaparız ya, size söyleyin ben.
E Sayın Bakanım şimdi üç bin. üç bin gelecek sefer, üç bin gelecek sefer.
Sayıyı bulalım yeter. Ya şu Bestami, Mar, şu, Şubat ayında var mıydı alım?
Benim sıralamam iki bin dört yüz.
Başkan var mıydı? Yok. E geldiniz aldık.
Ama Sayın Bakanım Şubat ayında Şubat ayında siz bize Sağlık Bakanlığı ile Adalet Bakanlığı'nın kadrolarını gösterdiniz.
O günde zorladık şartları.
Bize açılan bir gecede bin altı yüz yirmi tane milli eğitim kadrosu. Yani bu bir gecede dönüştü. İstedikten sonra dönüşüyor bu kadro. Biz artık yani gerçekten dayanacak, sabredecek gücümüz kalmadı. Tükendik yani, bittik. Umutlarımız tükendi bizim. Umutların bittiği nokta.
Başkanım, sözü ben almak istiyorum. Sayın, Sayın Bakanım.
Bestami onu öyle demeyelim. Şimdi şundan güzel kardeşim bak. Yani sıkıntınızı anlayalım ama Türkiye Allah'a şükür ümitlerin bittiği yer değil, yeşerdiği yerdir ya. Dünyada neler var etrafımızda. Yani ille doğudaki İran, Irak'ı falan söylemiyorum. Irak, Suriye falan söylemiyorum. Batı'da da öyle bak, başkan ne güzel örnek verdi. Yani gidin Yunanistan'da ümit mi var? Geleceğe dönük bir şey mi var? Batı'da da sıkıntılar var.